Değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, PopGames TV ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Ben PopGames TV ekranlarından Aycan. Bugün Forza Horizon'dayız. Bir BMW yapacağız. E36 BMW M3 yapacağız. Ve tabii şu anda bu BMW E36'nın meşhur mavisi Estoril Blue tercih ettik. Şimdi bu arabayı modifiye edeceğiz. Neden bu araba? Forza Horizon'a yeni bir güncelleme geldi. Yaklaşık 20 arabaya Rocket Bunny Body Kit'i geldi. O yüzden de bu body kit bakalım bu araç üzerine nasıl duracak? Ona bir bakacağız. Ama önce ne yapacağız? Ayarlara geleceğiz. Şuradan çekiş kontrol vesaire kapatıp arabayı tabut moda alacağız. Çünkü motordu vesaire falan bakalım ne yapacak araba. E36 BMW M3 96 model. Şimdi yükseltmelere geliyoruz. Şimdi öncelikle burada verelim coşkuyu. Bu araba full çakılı olacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani zibillah. Bir dakika. Buna bir bakalım. Buna bakalım. Buna bakalım. Hepsini arkadaşlar zibillah yapacağım. Bayağı bir performanslı bir araba istiyoruz. Bu benim çocukluğumun arabası arkadaşlar. 96-97 yılında bu araba meşhur bir arabaydı. Klasiklerdendir yani. Hani eğer olur da bunun temizini bulursanız hiç kaçırmayın, alın yani. Koleksiyonluk bu araba. Değerli arabadır yani. Hani bunu anca arabalardan anlayan biri söyleyebilir. Çünkü bu tarz arabalar temizleri özellikle bulunmuyor. Neredeyse. Yani müzede bulursunuz. Müzedeki arabayı da vermezler tabii ki. Trilyon verseniz de. Şimdi ben burada 8 hız. Sen yarış tipi koy abi. Standart versiyon. Rally, drift. Drift olsun. Şimdi arkadaşlar lastiklere geldik. Yanda ben kırmızı şerit sevmiyorum.
Yani aslında şu iyi gibi. Bence bu. Şimdi bu da lastik ebatı. Ön tarafı biraz büyütelim. Arkaya kocaman. Arkadaşlar ben jantları çok büyük seviyorum. Gösterecek kendini yani. Baksanıza abi. Jantı en sona bırakacağız. Şimdi bu böyle olmuyor. Yani sevmiyoruz bunu. Böyle olmaz. Güzel. 4 çeker değil tabii ki. Evet dostlarım. Şimdi civcivli kısma geldik. Üf. Vay vay vay. Araba başka bir gezegene doğru yol aldı. Tamam, sen bu okey. Şimdi tamam, bunu da yaptık. Sen şu düzeni bir kur. Jantları seçmedik. Ama önce arkadaşlar şey yapacağız. Renk. Bir dakika. Önce renk. Tasarım ve boyalar. Tasarım bul bakayım. Yani bir dakika. Böyle BMW çizgisi istemiyorum arabanın üzerinde böyle. Genelde böyle BMW çizgileri yapıyorlar ya. Onu istemiyorum abi. Tabii buna da bir şey yapılmamış ki arkadaş. Bir dakika. Aracı boya desek. Şimdi bu orijinal Estoril Blue. Kırmızısı var. Ya bu rengi de güzel ama bu araba arkadaşlar, bu araba mavi olmak zorunda. Aynaları Hot Wheels'ı falan geç abi. Heh. Bir dakika, aynaları karbon, parlak karbon yap. Şimdi bir dakika, fren kaliperini geç. Camı siyah yap. Aracı kaydet de. Bizim önce arkadaşlar jantları belirlememiz lazım.
Şimdi biz desen uygulamayı bırak. Yükseltmelere gel. Özel yükseltme. Şimdi biz önce şu kanadı bir değiştireceğiz. Rocket Bunny. Kendi şu Rocket Bunny kitinin kanadı. Bu var. Bu var. Bu var. Arkadaşlar full Rocket Bunny yaptığımız için bence kanadı da body kit koyabiliriz. Janta gel. Evet, şimdi bakalım jantlarda ne var. Yalnız çok güzel jantlar var ya. Borbet yok mu? Borbet. Ki bence bu şu an çok güzel oldu. Advan ADV. Kuvvetle muhtemelen bunu koyacağız. Üf, abi ne güzel jantlar var ya. Vallahi arkadaşlar çok kararsızım. NK. Bakayım. Yalnız bu jant da güzel duruyor ha. Ben size söyleyeyim arkadaşlar, bu jant da kral duruyor. Ama ben böyle hani Borbet tarzı 5 kollu offsetli bir şey arıyorum buna. Ya bu da güzel. Bu da bayağı iyi duruyor yani. Tamam. Bunu geçelim. Burada ne var bize göre? Oo. Bence arkadaşlar bu. Güzel. Bu iyi oldu. Tamam. Yok abi. Büyük, büyük kalsın. Büyük olsun. Tamam, şimdi düzeni kur. Sonra renge gel. Aracı boya. Şimdi kaputu karbon yapacağız.
Jantlar bakalım ne oluyor. Jantlar da karbon olsun. Tamam, güzel. Fren kaliperi mavi renk olmasın. Jantın üzerinde kırmızı desenler var. Ondan beraber olur. Spoiler. Yani spoiler oluyor ama bence spoiler geç oradaki bütünlüğü bozuyor. Bence bu okey arkadaşlar. Vay vay vay. Tamam, sakin. Uhu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Of of of, jant çok güzel ya. Çok güzel görünüyor desen olarak. Estoril Blue ile güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar birazcık ben size BMW'den bahsedeyim. BMW Alman merkezli üreticidir. Alman menşeli bir üreticidir. Almanların en köklü araba üretici firmalarındandır, öyle söyleyeyim. BMW'nin anlamı BMW, yani BMW, Bayerische Motoren Werke'dir açılımı. O da şu anlama geliyor. Bavyera Motor Fabrikası anlamına geliyor. Normalde BMW'nin ana karargahı Bavyera'dadır. Pardon, Münih'tedir ama Bavyera'dan geliyordur BMW'nin kökeni. Merkez Münih'tedir. Bavyera'dan geldiği için o yüzden de BMW hani adını vermişler. Araba gitti bu arada, hayırlı olsun. Neyse, şimdi logonun anlamını söyleyeyim. Şimdi logonun merkezinde görmüş olduğunuz beyaz ve turkuaz renk dediğimiz, aslında normalde turkuaz diye bir renk yoktur. O da ayrı bir olay.
Horizon Arcade will begin soon.
Turkuaz dediğimiz turkuaz beyaz bir bölüm var artı şeklinde böyle.
Good luck.
O mavi beyazlı olan kısım aslında Bavyera'nın bayrağından geliyor. Bavyera'nın bayrağı mavi beyazdır. O mavi beyaz yüzünden logoya orada böyle mavi beyaz eklenmiş. Bu BMW'nun etrafında bulunan siyah böyle kalın halka da aslında otomobil lastiğini simgeliyor.
Yani şöyle söyleyeyim, siyah bir tane daire var. Onun içerisinde tam logoyu merkezleyen mavi, işte turkuaz beyaz bir tane renk var. Onun üzerinde de işte BMW yazıyor. Şeyin içerisindeki, logonun içerisindeki böyle bu köşelerde mavi, diğer köşelerde beyaz olan şey de yani pervaneden geliyor arkadaşlar. Yani bir pervane döndüğü zaman silüet yaratır. Böyle bir dönüş izi yaratır. O dönüş izinden geliyor aslında ortadaki artı, logonun ortasındaki artı. Diyeceksiniz ki pervane ne alaka? Önceleri BMW uçak motoru üretiyormuş 2. Dünya Savaşı yıllarında. Ondan sonra işte savaş bitince kendilerini de yani daha fazla araba yapmaya yöneltmişler. Şu öndeki ikili ikonik ızgara var ya arkadaşlar, birbirinden ayrık. Bu bir rivayet. Yani çok şey bilgi değil. Gerçek bir bilgi değil. Bilmiyorum, rivayet. Şunun şu iki böbreğin Hitler'in bıyığı olduğunu söylüyorlar. Ama hani ne kadar kesin bilgi bilmiyorum. Hani Hitler'in bıyığı mı değil mi bilmiyorum arkadaşlar. Bu arabada E36 M3 97 yılında, 96 yılında çıktı. Şundan ben şurada bir drift atayım ya, bir dakika. Çok arkadaşlar, yani normalde bu kasa özellikle drift'e yatkındır ama ya ben beceremiyorum şu anda bu arabayla. Çünkü arkadaşlar bu oyunda her arabanın dinamiği çok başka. Yani yeni bir araba aldığınız zaman muhakkak alışmanız lazım. Ki şu anda ben galiba alıştım. Anladım arabanın hangi gaz devrinde ne verdiğini. Arkadaşlar Logitech G29 direksiyonum var ama ayarlayamadığım için Forza'yı oynayamıyorum. İnternetten bakmadığım ayar kalmadı. Yani ben de o yüzden joystick oynuyorum. 9. nesil Xbox joystick ile oynuyorum. Yani bu arabayla alakalı arkadaşlar söyleyebileceğim bu. Forza Horizon'a da ilgili söylemem gerekirse Forza'ya güncelleme geldi. Dediğim gibi yaklaşık 20 arabaya özel Rocket Bunny Body Kit seçeneği geldi. Ben de o yüzden dedim ki şu BMW'yi alayım, bir Estoril Blue yapayım. Bir güzel de Rocket Bunny yapayım. Biraz da gaz açarız falan. Gazlarız yani, tıkslarız falan diye düşündüm. Evet, şu anda 340'a çıktık. Bu en fazla 350 görür bu araba. 360 mı göreceğim? Ne yapacağım? Aman diyorum, kontrolden çıkma sakın. Şimdi ben meşhur sevdiğim hareketi yapacağım arkadaşlar. Yüksek hızla spinajı.
You have arrived at your destination.
O zaman ver coşkuyu. Uhu. Dağıttık ortalığı dostlar.
Ha bir de fotoğraf moduna girdik. Ha bu fotoğraf modu. Vallahi bence gayet arkadaşlar güzel oldu. Şu bir dakika mouse'u çekelim. Güzel bir görüntü oldu arkadaşlar.
Looking good. I'll get this straight up on the promo website.
Aa, fotoğraf mı çekecekmişim? Bilmeden görev yaptık. Ha iyi mi? Evet, bunu da almış olduk. Hayırlı olsun. Wheelspin mi aldık? Güzel. Evet bakalım. Evet değerli dostlarım. Yani bu arabayla alakalı, BMW ile alakalı anlatabileceğim bilgiler tamamen budur. Buraya kadar izlemiş olan değerli dostlarıma teşekkür ederim. Değerli vakitlerini ayırdıkları için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Pop Games'te kalın.